Hoppala, niye geldi bu şimdi?
Kapıcı aç!
Bekle alçak. Kapıcı ha? Sanki kendi mühendis.
Gülsüm Hanım yok mu?
Aşağıdalar.
Ay.
Kim o kapıları tekmeleyen?
Tekme değil baston. Kapıcı kayınbabam.
Ahıra mı giriyor? Bak uyandırdı Ayla Hanım'ı. Kadıncağız tam dalmıştı.
İnsanlıktan hiç nasibini almamış ki. Buyurduğunuz gibi. Dünyaya odun gelmiş, odun gidecek.
Söyle ona bir daha sokmam içeriye.
Söyleyeceğim Sabri Bey.
Aldınız mı boyunuzun ölçüsünü? Gördünüz işte. Sen de uydun o aptal kocanın aklına.
Niye aptal oluyormuş?
Kız sen çok dillendin, kırarım şimdi kafana.
Hele öyle bir şey yap, hele öyle bir şey yap. Benim karıma vuracak adam daha anasından doğmadı.
Söyle o kocan olacak herife fazla konuşmasın.
Sen de söyle o baban olacak. Babana söyle ağzını bozmasın. Burası benim evim.
Evi başına yıkılsın. Ben buraya çene çalmaya gelmedim.
Benimle nefes tüketecek halim yok onun için. Söyle.
Söyle o kazakları versin, hepsini alıp gideceğim. 30'dan.
Burada satılık bir şey yok. Söyle ona yakarım yine vermem.
İyi yaksın. Ben gidiyorum.
Aman gitsin gitsin.
Turşusunu kurun.
Ne yaparsak yaparız onu ilgilendirmez.
Kafasızlar.
Söyle ona çarpmasın o bastonu oraya buraya. Yöneticinin karısı güzellik uykusunda.
Ben öyle çok yönetici gördüm. Vermiyor muymuş şimdi?
Vermiyor de Gül.
Vermiyor.
Batacaksınız, beter olun.
Batarsak batarız. O kendine baksın.
Kız sen de yoksa öyle mi düşünüyorsun?
Kocam ne derse o olur baba.
İkinizin de boynu altında kalsın.
Aa, beddua edip durma baba.
Aman bırak ederse etsin. Tutmaz ki.
Bende, kabahat bende. Adam yerine koydum da sizi.
Hop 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 gürültü yok. Ayla Hanım uyuyor.
Göreceğim nasıl süründüğünüzü.
İnsan çocuğuna böyle söylemez. Gaddar.
Hı, doğru konuş, kırarım kafana ha.
Hadi kır, hadi kır.
Geberesiceler.
Ha, biz geberelim de sen çok yaşa. Tövbe tövbe. Hop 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 yavaş olun hanım uyuyor.
Aç şunu aç.
Gel elimde kalacaksın şimdi.
Batacaksınız, batacaksınız. 35'ten fazla vermem o kazaklara.
Milyon versen alamazsın onları. Onlar senin kızının göz nuru be. Alçak.
Bu ne rezalet be! Yine uyandırdınız Ayla Hanım'ı. Vallahi koyarım hepinizi kapının önüne.